YazBilim kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Python ile speedtest yapmayı göstereceğim. Yani internet hızınızı ölçebileceğiniz bir uygulama yapmayı göstereceğim. İlk önce kütüphanemizi dahil edelim. Import speedtest yazarak dahil edebiliriz. Kütüphanemiz yoksa pip install speedtest yazarak indirebilirsiniz. Ben de olduğu için bir daha indirmeyecek zaten. Şimdi kodumuza geçelim. Direkt yazdırabiliriz indirme hızımızı mesela. Bunu formatlayarak şöyle yapacağız. Tabii şunu unuttum. Öncelikle bir nesne oluşturmamız gerekiyor. St eşittir speedtest nokta speedtest nesnesi oluşturuyoruz. Daha sonra bu nesneyi kullanarak st nokta download diyebiliriz. Öncelikle bu bize byte cinsinden değerler verecek. Biz bunu iki defa 1024'e bölerek megabit cinsine dönüştürebiliriz. Ardından yükleme hızımızı da ölçebiliriz. St.upload yazıyoruz. Ve bunu da iki defa 1024'e bölerek düzenleyebiliriz. Son olarak pingimizi ölçebiliriz. st.result.ping diyebiliriz. İsterseniz bir çalıştıralım. Bu hatayı aldığımız iyi oldu arkadaşlar. Speedtest kütüphanesinde bir hata vardır diyor. Biz kütüphaneye yüklediğimize rağmen bu hatayı veriyor ama muhtemelen kütüphanenin sürümünde bir sıkıntımız var. Öncelikle kütüphaneyi kaldıralım. Uninstall diyerek. Sonra tekrar yükleyeceğiz. Yes diyorum. Şimdi pip install speedtest diyorum. Ama bu sefer bir parametre göndererek başka bir sürümünü indireceğim.
Yok, tamam. Şu an çalışmaya başladı programımız. Şu an ölçüm yapıyor. Bekliyoruz. Büyük bir hata yapmışım. Şuraya parantezlerini koymayı unutmuşum. Parantezleri koyup içine .2f yazalım ki bize çok virgüllü bir sayı göndermesin. Ardından aynısını yükleme hızına da yapalım. 2.2f yazdık. Ardından şurada da bir S'yi unutmuşum. Şimdi oldu. Tekrardan çalıştıralım. Öncelikle şurayı bir temizleyebiliriz isterseniz. Clear diyerek. Şimdi çalıştırdığımızda inşallah hatasız çalışacak. Evet, indirme hızım 73 megabit. Ve pingim de 31. Şu an her şey doğru bir biçimde. Videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayınız. Bir sorunuz olursa yorumlara yazabilirsiniz.